Değerli Honda severler, değerli takipçilerimiz, Türkiye'nin en çok izlenen bayi otomobil kanalı Kamertube'dan ve Samsun Honda Plaza Kamer Otomotiv'den satış danışmanınız Niyazi ben. Herkese merhaba. Bu videomuzda özel bir video yine. Geçmiş dönemde olduğu gibi her dönem aslında bunun bilgisini veriyoruz. Hatırlatmakta fayda var. Şehit yakınlarına özel Ö T V muafiyetli araç alımı. Bununla alakalı zaten nasıl alınabildiği ile alakalı kanalımızda yayınlarımız var. Onu görebilirsiniz. Kısaca bahsedelim. Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu olup şehit olan kişilerin yakınlarının faydalanabildiği Ö T V muafiyeti kapsamı devam ediyor. Bu kapsamda da Honda modelleri satın alınabiliyor. Bir parantez açalım. Ö T V muafiyetli raporla alım yapmak isteyenler için böyle bir kapsam sunulmuyor. Çünkü geçmiş olduğumuz yıllarda raporla alımda yerlilik şartı getirilmişti. E, o yüzden raporla araç alımı mümkün değil Honda modellerinde. Burada bir parantez açmış olalım. E, ancak e, şehit yakınları için Ö T V muafiyeti Honda modellerinde devam etmekte. Herhangi bir yerlilik şartı olmadığı için şehit yakınları Ö T V muafiyetli Honda herhangi bir modelini satın alabiliyor. Bu kapsamda da yine hatırlatalım. Motor sınırlamasına sadece bin altı yüz C C'yi geçmeyen, yani bin altı yüz C C motoru geçmeyen ve rakam sınırı olmaksızın her aracı şehit yakınları satın alabiliyor. Şimdi onunla alakalı zaten model model fiyat bilgisi veriyor olacağız. Bilgi paylaşıyor olacağız ki Türkiye geneline baktığımız zaman da aslında şehit yakınlarına en çok araç satan bayi Kamer Otomotiv'de diyebiliriz. Türkiye'nin her yerinden oldukça müşterilerimiz, misafirlerimiz geliyor ve araçlarını satın alıp dönüyorlar. Çok kısa işlemlerimiz de var bununla alakalı. Kanalımızda bununla alakalı yayınlarımız da var, teslimat videolarımız da var zaten. Ve gelelim araçlarımıza. Honda modellerinden hangilerini ne kadara satın alabiliyoruz? Hemen bu bilgiyi paylaşalım. Merak edenler için öncelikle H R V modelimizden başlayalım. H R V modelinde aracımız, hiç bilmeyenler için kısa bilgi verelim. bir beş benzin artı elektrikli, tam hibrit, şarjı takmıyorsunuz. Kendi elektriğini kendisi üretebiliyor. yüz kilometre şehir içerisinde dört litreye kadar düşen bir yakıt ekonomisi sunuyor. Aracımızda üç paket bulunuyor ve paket paket fiyat bilgisi de verelim. Hemen şuradan bir hesap makinemizi alalım. Ö T V muafiyetini ne kadara satın alıyorsunuz? O bilgiyi paylaşıyor olacağız. H R V modelimizin şehit yakınları için söylüyoruz. Ben orta paketini satın almak istiyorum diyenler için ki aracımızda üç paket vardı. Advanced paketinden hemen bahsedelim. Fiyat bilgisi de verelim. H R V modelimizin Advanced paketi, iki bin yirmi beş model Advanced paketi şu anda iki milyon altı yüz yetmiş beş bin T L. Peki bu aracı Ö T V muafiyetli ne kadara satın alabiliyorsunuz? Ki ciddi bir vergi avantajı oluşuyor burada. Yani vergi muafiyeti olduğu için, Ö T V muafiyeti olduğu için aracımız yüzde doksanlık Ö T V diliminde iki milyon altı yüz yetmiş beş bin liradan hemen söyleyelim. Ö T V muafiyetli şehit yakınları için bir milyon dört yüz yedi bin liraya düşüyor bu aracın fiyatı. Yanlış duymadınız, şehit yakınları için iki milyon altı yüz yetmiş beş bin liradan Ö T V muafiyetli bir milyon dört yüz yedi bin T L'ye satın alabiliyorsunuz bu versiyonu. Peki yok biz üst paketini alalım. Daha dolu bir versiyon olmuş olsun. Ki bir parantez açalım burada, aklıma geldikçe tabii söylüyorum.
Şehit yakınları için bu kapsamdan sadece bir defaya mahsus bir kişi faydalanabiliyor. E, kimler faydalanabiliyor? Onunla ilgili de kısa bilgi verelim. Şehidin varsa eşi, çocukları faydalanabiliyor. Şehidin eşi yoksa anne ve babası bu haktan faydalanabiliyor. O bilgiyi de verelim. Şehidin kardeşleri faydalanamıyor. Genelde soruluyor bu soru. Yani şehidin annesi de babası da hayatta yok, eşi de zaten yoktu. Sadece kardeşleri var diyenler için de kardeşler bu haktan faydalanamıyor. O bilgiyi paylaşmış olalım. Hayatta olan anne veya babası varsa eşi ve çocukları bu haktan sadece faydalanabilen kişiler, bilginiz olsun. Detaylarını tabii hani evrak nedir, hangi evraklar gerekiyor vesaire bizler alıp bilgi sahibi olabilirsiniz. Burada parantezi kapatalım ve ben üst paketini satın almak istiyorum. Almışken donanımlı olsun. Hani bir kere alacağız, bu haktan bir kere faydalanacağız diyenler için de yine beş yıl satılamaz hükmü var şehit yakınlarında, bilginiz olsun. beş yıl satamıyorsunuz aracı ve M T V ödüyorsunuz bu arada. E, o bilgiyi de paylaşalım. Yine merak edenler için aklıma geldikçe söylüyorum. Rapor alımlarda M T V muafiyeti de var ama şehit yakınlarında M T V muafiyeti bulunmamakta. Sadece Ö T V muafiyeti var. Üst paketi ne kadara geliyor? Üst paketinden de kısaca bahsedelim. H R V orta pakete kıyasla cam tavan geliyor. Panoramik cam tavan. On hoparlörlü premium ses sistemi geliyor. Telefonlar için kablosuz şarj özelliği geliyor. On hoparlörlü premium ses sistemi geliyor. Peki bu aracın fiyatını normalde sessiz satıcıya baktığımız zaman iki milyon dokuz yüz elli beş bin lira satış fiyatı var. Peki bu aracı ne kadara satın alıyorsunuz? iki milyon dokuz yüz elli beş bin T L'den Ö T V muafiyetli bir milyon beş yüz elli beş bin liraya düşen Ö T V muafiyetli rakamıyla satın alabiliyor. Şehit yakınlarına özel Ö T V muafiyetli fiyatı var. Peki H R V modelimizi şu an stoğumuzda olmayan Elegance paketi, yani başlangıç paketi. Yine merak edenler için ne kadara geliyor? Şu anki satış fiyatı iki milyon beş yüz kırk dört bin lira. Kampanyalı iki milyon üç yüz seksen dokuz bin liraya geliyor fiyatı. Bu ay iki bin yirmi beş model Elegance paketini satın almak isteyen şehit yakınları için de Ö T V muafiyetli hesapladığınızda ki yüzde seksenlik dilimde kampanyalı fiyatıyla iki milyon üç yüz seksen dokuz bin liradan hesapladığımızda Ö T V muafiyetli fiyatı bir milyon üç yüz yirmi yedi bin liraya düşüyor. H R V modelimiz Elegance pakette bu fiyata geliyor. H R V değil de Jazz Crosstar düşünüyoruz diyenler için, şehit yakınları için. O ne kadara geliyor Ö T V muafiyetli, ondan da bahsedelim. Jazz Crosstar versiyonu var şu an stoklarımızda, iki bin yirmi beş model, kırmızı rengimiz mevcut. Yine iki bin yirmi beş model, yüzde seksenlik Ö T V diliminde bu aracımız. Şu anki mevcut satış fiyatı aracımızın sessiz satıcıya baktığımız zaman iki milyon üç yüz seksen bin T L. Peki bu aracı ne kadara satın alabiliyor şehit yakınları? Hemen onu da söyleyelim. Bu aracı da bir milyon üç yüz yirmi iki bin T L'ye satın alabiliyor şehit yakınları. Bu şekilde şehit yakınlarına özel Ö T V muafiyetli fiyatlarımızdan bahsetmiş olduk. Yine detaylarını öğrenmek isteyenler bizleri e, buraya bırakacağımız numaradan arayıp ya biz şehit yakınıyız, araç satın almayı düşünüyorduk, videonuzu izledik Niyazi Bey. Hani fiyat nedir, ne olur, ne zaman satın alabiliriz, evraklar nedir, bütün detaylarını bizi arayıp öğrenebilirsiniz. Burada yine parantez açalım.
Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu olup şehit yakınları bu kapsamdan faydalanabiliyor ve vazife malulü, vefat eden vazife malulü yakınları da faydalanabiliyor bu kapsamda, bilginiz olsun. E, detaylarını öğrenmek için bizleri arayabilirsiniz. Videomuzu da bu noktada sonlandıralım. Şehit yakınlarına özel bu videomuzu umarız beğenmişsinizdir. Kanalımızın, videolarımızın altına yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı da bu noktada unutmayın. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek ümidiyle otomobil dünyasında hayal kurduğunuz her yolda kamera ışığınız olsun. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın ve kamerle kalın.